Evet, Feneryolu Spor Kulübü takipçileri, şu anda minik kalecimiz Can Demir'le beraberiz. Can, kısaca kendini tanıtabilir misin bize?
Benim adım Can, soyadım Demir.
Yaş, yaş, yaş.
Benim yaşım 11. Bu sene 5. sınıfa geçtim.
Evet Can, ne kadardır bu kulüptesin?
Bir aydır bu kulüpte oynuyorum.
Peki bu kulübü farklı kılan neler sence?
Arkadaşlarım çok sıcak, çok güzel bir eğitim görüyorum. Öğretmenim çok iyi bir öğretmen.
Evet. Bu kulübe gelme amacın neler acaba?
Kaleciliğimi geliştirmek, oyunculuğumu, futbolumu geliştirmek için geliyorum.
Evet. Peki sen kendinde gelişimler hissediyor musun bu kadarlık süreçte?
Evet, kendimde gelişimler hissediyorum.
Neler mesela var?
Ben kaleci olarak açılmalarım, topa daha iyi sıçrayışlarım gibi şeyler.
Bu kulüpten ayrılırsan gitmek istediğin kulüp ya da kulüpler?
Galatasaray Spor Kulübü'ne gitmeyi çok isterim.
İnşallah. Hedeflerin neler? Nerelerde oynamak istersin? Hangi liglerde?
Premier Lig, Süper Lig, UEFA Şampiyonası liglerde, onun gibi ligler.
Örnek aldığın futbolcular kimler?
Örnek aldığım futbolcular kaleci olarak Fernando Muslera, Petr Cech, Iker Casillas, Fernandez gibi kaleciler.
Evet. Peki şu ana kadar sence hani gelmiş geçmiş en iyi futbolcu dünyada ve Türkiye'de olarak kimi söyleyebilirsin?
Benim için dünyada Taffarel.
Türkiye'de
Türkiye'de Rüştü.
Rüştü. Türk olarak Rüştü diyorsun. Tamam.